Fransız basını Türkiye ile Nijer'in geniş çaplı güvenlik işbirliği anlaşması yaptığını öne sürdü. Haber sitesi, Fransa'nın etkisi altında tuttuğu eski sömürgesi Nijer'in Türkiye ile askeri eğitim üssü için anlaştığını yazdı. Africa Intelligence sitesi, Türkiye'nin Nijer Büyükelçisi Mustafa Türker Arı'nın geçtiğimiz günlerde Nijer Cumhurbaşkanı Mahamadou Issoufou ile bir araya geldiğine dikkat çekti. Fransız yayın organı, Fransa'nın arka bahçesi olarak gördüğü Nijer'deki bu adımın, Türkiye'nin Paris ve Kahire'ye açık mesaj verdiği ileri sürüldü. Fransa'nın sömürgecilik faaliyetleri yürüttüğü Nijer'deki herhangi bir askeri üs kurulması halinde Libya'daki mücadele için de önemli olduğu değerlendiriliyor. Geçtiğimiz ay Nijer'e sürpriz bir ziyarette bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Nijerli mevkidaşıyla önemli anlaşmalar imzalamıştı. Çavuşoğlu yaptığı ziyarette, Nijerli mevkidaşıyla yardım protokolü, askeri eğitim işbirliği anlaşması, gençlik ve spor alanında işbirliği anlaşmaları yapmıştı. Nijer Fransa'nın en önemli uranyum kaynağı. Fransa, nükleer enerjide kullanılan uranyumu büyük ölçüde bu ülkeden temin ediyor. Fransız şirketi Areva, Nijer'deki madencilik sektöründe önemli bir rol oynuyor. Areva, uranyumun çoğunu Arlit ve İmuraren'deki madenlerden elde ediyor. Nijer'deki uranyum madenlerinin güvenliğini ise Fransız askerleri sağlıyor. Fransız haber ajansı, maden alanında onlarca Fransız özel kuvvetler görevlisinin bulunduğunu daha önce duyurmuştu. Nijer, dünya uranyum üretiminde beşinci sırada bulunuyor.